Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Bitcoin'i değerlendirmeye çalışacağız. Bitcoin ile ilgili uzun süredir video yapmıyordum. En son şu bölgede, değil mi? Ee, retest aşamasında buralarda alım yapabiliriz diye konuşmuştuk. Evet, bir miktar alım yaptık. Daha sonra yükselişlerde bunları içeride kâra bırakacak şekilde de çıktık arkadaşlar. Yukarıda otuz ile otuz iki bin bandı kabaca ama otuz iki bin beş yüzlere kadar bölge sarkıyor. Bu bölge bizim bir direnç bölgemiz. Neden burası direnç bölgesi? Bunu günlükte size bir daha göstereyim. El değişim bölgesi ve oldukça kritik bir alan arkadaşlar. Burası daha önce destek olmuş, değil mi? Hem el değişim bölgesine örnek olsun. Ee, bakın kapanışlarla destek olmuş bir bölge. Bakın buradan defalarca fiyatı göndermişler. En son buraya gelmiş. Hatta sarkma olmuş, değil mi? Onay alıp aşağıya gitmişiz. Yani bölge el değiştikten sonra da aşağıya çok momentumlu göndermiş. Daha sonraki harekette tekrar bu bölgeye gelince buradan satış geldi. Yani otuz bir binlerden yirmi dört bin sekiz yüzlere kadar bir geri çekilme. Buradan tekrar aynı banda geldik. Ee, tekrar buraları deniyoruz. Ee, yirmi beş gündür neredeyse bir sayalım. Şu Hadi bunu da sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi, yani yirmi üç, yirmi dört gündür aynı bölgedeyiz. E, bekliyoruz. Burada aşağıya salmadı. Aşağıya düşmesi için koşul ne arkadaşlar, onu da söyleyelim. yirmi dokuz bin sekiz yüzlerin altında dört saatlik mum kapanışı gerekli aşağıya düşmesi için Bitcoin'in. Şöyle bakalım. Neresi orası arkadaşlar? Hemen göstereyim. Günlük bölgenin altında bir yer ama yirmi dokuz bin dokuz yüz değil, sekiz yüz diyelim biz. Yani şu bölge aslında. Üst bölgeyi kaldırırsam arkadaşlar, yani siz görün diye söylüyorum. Bunu şöyle kaldıralım isterseniz şu bölgeyi. Bir saniye. Evet. Yani kısa vadede destek bandımız burası. Buraya geliyor. Burada alıcı buluyor ama yirmi dokuz bin sekiz yüz diyorum arkadaşlar. Bu band kırılırsa bizi nerelere kadar çekebilirler? Şimdi bunu izlemek lazım. Belki şu bölge, yani ilk etapta kırılırsa tabii, yani onu söyleyeceğiz ama şu bölge olabilir arkadaşlar. El değişim olarak ilk etapta buralara kadar, belki bunun altlarında zorlayabilir yani. Şu şekilde bakarsanız destek olmuş, dirence dönmüş şeklinde, çok net değil ama yani yirmi sekiz bin üç yüz ile yirmi sekiz bin bantlarına ilk etapta bir geri çekilme olur. Eğer yirmi dokuz bin sekiz yüzleri aşağı yönlü momentumlu bir şekilde kırarsak, tekrar diyorum, momentumlu bir şekilde altında dört saatlik üzerine gün kapanışları alırsa bu bölgenin, değil mi, momentumlu bir aşağı yönlü hareket olursa bizi yirmi sekiz bin, yirmi sekiz bin üç yüz, yani bu bölgenin kırılmasında ilk etapı bantlara kadar, belki daha aşağıdaki yirmi yedi bin beş yüz, yirmi yedi bin iki yüz bantlarına kadar bir buradan geri çekilme hareketi de olabilir. Bu risk dahilinde, bunu söyleyelim arkadaşlar. Peki kısa vade analizimiz buydu. Peki tekrar edelim. Şimdi biz neredeydik? Direnç bölgesindeyiz değil mi? Haftalıkta. Bir saniye. Heh, şöyle yapalım. Tekrar ana bölgemize geri gelelim. Şimdi biz e, hem haftalıkta hem günlükte e, direnç bölgesindeyiz. Yani ne olursa nereye gideriz? Şimdi arkadaşlar şöyle aşağıdan gelen bir sıkışma hareketimiz de var. Bir trend çizgimiz var bu şekilde. Bu bölgede sıkışıyoruz. Yani bu bölgede alıcılar daha yukarıda geliyor. Değil mi? Şurada alıcılar devreye girdi. Buradan bir düzeltme gelip bir yukarıdan daha alıcılar devreye girirse burada artık neye dönüşecek arkadaşlar? Bir yükselen üçgen formasyonunda bir dönüşüm olabilir. Tabii burada alıcıların yukarıdan gelmesi kaydıyla. Yani özellikle şu yirmi yedi bin beş yüzlere kadar bir geri çekilme olursa buralardan alıcıların e, daha yukarıda, satıcıların aynı yerde kaldığını gösteren bir yükselen üçgen formasyonu olur ki bunun sonucu da e, tekrar yukarı yönlü kırılırsa o zaman ne olur arkadaşlar? Ola ki yani hani bu e, kırılım geldi diyelim. O zaman şu range'i kırılım yerine, değil mi? Yükselen üçgenin en büyük dalgasını koyduğumuz zaman da bizi yukarıdaki evet kırk üç bin ile kırk sekiz bin arasındaki bölge zaten bizim e, hedefimiz. Yani uzun vadede hedeflerimizdi arkadaşlar. E, daha yakın vadede otuz altı buçuk otuz yedi bantlara hedefimiz vardı ama e, bunun için otuz iki bin beş yüzlerin, bakın otuz iki bin beş yüz çok net söylüyorum, üzerine atıp net mum gövdesi ile günlükte ve üzerine haftalıkta da kapanış vermesi lazım. Yani koşul ne arkadaşlar, bir daha söyleyelim bakın. Yani bunu direnç bölgesindeyiz. Direnç hala aktif, gaza gelmeyin, bunu söylüyorum. Yani şu bölgeyi kıracak ciddi bir momentumlu mum şuradakine benzer bakın, değil mi? Momentumlu kırdıktan sonra devam etti. Momentumlu bir mum artık bu bölgeyi kırdığını, hatta retestlerde tutunuyorsa tamam, o zaman bizi ilk etapta nereye arkadaşlar, şu otuz altı buçuk otuz yedi bantlarına kadar götürür. Daha da bu halving'e kadar olan süreçte belki kırk üç bin ile kırk sekiz bin arasındaki bölgelere kadar gitme durumu ama halving'e daha çok uzun süre var. Yani ben en azından şöyle söylüyorum, elimde Bitcoin'im var. Ee, daha önce ettiğim karlarım içeride duruyor arkadaşlar. Ee, bunun yanında da bir altcoin sepeti oluşturmaya başladım. Peki yani herkesin halving'i beklediği dönemde kolay kolay para yedirirler mi? Vallahi yani o riskler de var arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani e, ola ki buradan satış geldi ve şu trendi kırdılar. Yani şu trend kırıldı e, diyelim. Çünkü yani burada şu trendi kırdılar. E, bu bölge zaten şu bölge bizim değil mi? Retest bölgemiz. Hadi burada tutmadı. O zaman tekrar aşağıdaki yirmi bir bin ile on sekiz bin arasındaki bölgelerde tekrar alımla ilgili bir fırsat vermiş de olur arkadaşlar. Yani halving öncesi çok sert satışlar gelirse bilin ki bu büyük babaların e, almak istediği, değil mi, yerlere fiyatı çekip alacakları bir durum olur arkadaşlar. Belki bir kriz çıkarıp bir bahane edip olabilir ama yani bu işin biraz e, fantazi tarafı. E, ama dediğim gibi ben elimde Bitcoin tutacağım arkadaşlar. Halving'e kadar elimde Bitcoin olacak. Bitcoin dominansını da inceleyelim. E, dominans ne durumda? Çünkü bir şeyler oldu. Ve Bitcoin dominansında ciddi bir geri çekilme oldu. Altcoin'lere biraz para girişi oldu. Onu da konuşacağız şimdi arkadaşlar. Aslında benim Bitcoin dominansında beklediğim alan şu gri alandı. Yani burayı verse çok daha güzel şu bölge, değil mi? Verseydi. Çünkü burası hem alçalan bir trendin geldiği, değil mi? Şöyle bakarsanız yukarıdan alçalan trendin geldiği e, bir direnç bölgesi ve şurası da, değil mi? Talepten e, dirence dönüşmüş. Bakın tabii talep bölgesi fiyatı yukarı göndermiş. Burası destek bulmuş ve kesilmiş. Yani bu bölgeyi test etseydi e, dominans elli üç ile elli sekiz elli yedi arası diyelim hatta, ya da elli üç buçuk ile elli sekiz elli yedi buçuk arası pardon. E, bu bölgeyi test etseydi çok daha güzel olacaktı ama bir şeyler oldu. İşte e, Ripple tarafındaki e, dava sonrası diyelim artık. E, dominans tarafında bir geri çekilme oldu ve bu altcoin'lere yaradı. Şimdi dominans tarafında arkadaşlar şayet şu bölgelere kadar bir geri çekilme olursa altcoin'lerde bir süre daha e, bir kıpırdan, kıpırdamalara neden olur ama Bitcoin e, şu direnç bölgesi o, yani Bitcoin nerede baksanız iki yıllık bir direnç bölgesini kırmıştı dominansta. Onun için hani altları ezmeye devam etmesi normaldi. Hani buralara gelir, buralara tekrar destek bulup dönüyorsa e, bilin ki Bitcoin şu bölgeye gidecektir. Yani elinizde Bitcoin'i ağırlıklı bulundurmanız çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü bu bölgeye giderse şu süreçte yine altcoin'leri ezmeye devam edebilir. Şimdi geldik işin altcoin'ler tarafına. Ben arkadaşlar altcoin sepeti oluşturdum. Şimdi neye göre oluşturdum derseniz, valla ben pek şeyine bakmadım. Yani işte e, projesi iyiymiş, şöyleymiş. Yani arkadaşlar Hotcoin için projesi iyi dediler. E, Hotcoin nereye geldi? E, yine işte Shiba için o aynı şeyler söylendi. E, yine Luna olayını biliyorsunuz. Çok iyi projeydi ama bir tür ne oldu, bir anda çöktü. Yani onun için çok fazla ben projesi iyi, şöyle olur falan. Yani boğa geldiği zaman e, emin olun hepsine para girecektir. Ha tabii gerçekten e, iyi olan coinlerin belki e, X olarak yani yapacak kat sayısı farklı olabilir ama ben epey bir karışık sepet yaptım. Onu şöyle size göstereyim. Neden yaptım? E, yataya girmiş, uzunca bir süre dipte yatay yapmış. Aşağıda hala gitme yerleri olan e, coinlerde A D A var, B E T var, B N T var, Dash var. Dash'i aldım. Dash e, yani çok epey bir darbe yemiş. E, dursun dedik ama bayağı da eksi de yani. Dash hala aşağıda yeri var. Doge aldım, E O S aldım, e, E T C var, F I L var, Hotcoin var. E, L T C aslında az bir miktar aldım. Yani çok e, içime sinerek almadım. Çünkü otuz beş kırk bantlarında açıkçası ben onu hani oralarda alırım diye bekliyordum. O bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Yani erken davrandı. Luna var. Luna, yani Luna almamın nedeni şu. beş yüz lira para attım. beş yüz liracık yani. Dursun, belki bir yukarı tepki alır, bir şey olur. Delist olmasına rağmen ama Neo var elimde arkadaşlar. O M G, O M G'yi çok beğeniyorum grafik olarak. E, Shiba var. E, başka da yok. Bunlar var. E, mesela size O M G'nin grafiğini göstereyim. Neden aldım O M G'yi? Yani projesi, projesi falan çok ben bakmadım arkadaşlar. Çok da ilgilenmiyorum açıkçası. Yani arkadaşlar bir grafik e, baktığın zaman karakteristik olarak bu e, ürün haftalıkta belirli bir noktalara geldikten sonra tepki hareketlerine girmiş. Yani tabii bu tepki hareketine girmesi için boğanın da gelmesi lazım ama e şimdi yani e, uyumsuzluk yaptıra yaptıra aşağıları zorluyor. Şuradakine benzer bakın değil mi? Yaptıra yaptıra zorluyor. Belki burada bir tur daha dönüp belki daha da aşağılara gelecek. Ben bu süreçte mal topluyorum. O M G mesela topluyorum. Neden arkadaşlar? E yani çanağını yaptıktan sonra tepki alıyor bakın. Çanağını yaptıktan sonra tepki alıyor. E, yirmi dolarlardan sıfır nokta altılara gelmiş. Mesela elimde B N T var. E, B N T örnek olarak hani zaten orada gördünüz ama şöyle çizimin olduğu hangisiyse oradan bakalım. Bu değil. Bakalım. Ee, acaba Coinbase'ten mi çizdik? Evet, burada çizmişiz. Yani arkadaşlar şu yatay sürece girmiş epey değil mi? Yani bakın şurada nereden baksanız bir buçuk iki yıllık iki bin on sekizden iki bin yirmi Mayıs'ına kadar, yani burada da epeyce bir yatay süreci. Ben yatay sürece girmişse toplarım yani yavaş yavaş değil mi? Elime para geçtikçe toplarım. Bir alt bandına da yaklaşmış zaten, birazcık daha var ama e, şu bölgelere gelirse bu bölgelerde de eklemeye devam ederim arkadaşlar. E, bir de şöyle bir durum var. Tabii benim risk ettiğim para arkadaşlar, e, her zaman söylüyorum, üzülmeyeceğim. Ya ben bu parayı kaybedersem de e, delist olur ya da işte ne bileyim coin e, bir şekilde ortadan kalkar. E, benim üzülmeyeceğim paralar. Onun için söylüyorum. Mesela e, başka ne örnek verelim? E O S var mesela. E O S pardon. E, zaten gördünüz siz şeyde. E, şu Bitfinex'ten mi baktık? Yani E O S da gelmiş yani arkadaşlar. Daha bak eski diplerin altına gelmiş. E, buralardan at işte yani değil mi? At dursun. üç beş at. Mesela Neo var elimde. Neo'yu da beğeniyorum arkadaşlar. Neo e, fena değil. Bakın değil mi? Yani şu süreç yatay sürecinde e, gelmiş buraya. Bakın şu bölgede e, alıcı bulmuş defalarca. Yani buraları kırarsa, işler kötüye giderse o zaman sıfır yirmilere kadar da e, yer var yani risk var. Şu son diplere kadar risk var. Olursa oralardan da üç beş atarız yani arkadaşlar. E, şu bant kırılırsa, ola ki Bitcoin dominansı elli yedilere de kırar. Çok çok daha piyasayı domine edecek bir harekete girer. Altları çatır çutur ezerse e, gelmez diye bir şey yok. Yani altcoin'lerde onu ben size söyleyeyim. Ha mesela hotcoin ile ilgili e, söyleyelim. E, projesi iyiydi. Hot çok iyiydi. Herkes hot alıyordu. E, ne oldu? Şöyle bakalım. Nereden gelmiş? Şöyle geçmiş grafiğini de bize gösteren Tether, Tether şeklinde de bakabiliriz. Şu Binance'dan. E buyur. Projesi iyiydi yani. Değil mi? Nereden geldi bakın arkadaşlar. E yani bu yataya girmişse buralarda da topla yani bu mallar. Ama tekrar diyorum, ihtiyacınız olmayan, üzülmeyeceğiniz paralara tut ki harcadım. yüzde doksan altılık, yüzde doksan sekizlik bir e, değil mi? E, düşüş var. İhtiyacım olmayan, tut ki harcadım, tut ki ben bununla sigara içtim, tut ki işte e, nasıl olsa harcayacaktım dediniz paralarla alırsanız e, dokunmaz size. E, bakarsanız birinden birisine çok güzel karlar verir. Yani mesela şu bölgede giren arkadaşlarımız hat tarafında nasıl bir e, kar etmiş? Bakın biraz video uzun oldu biliyorum ama e, yani otuz kattan fazla artık, değil mi? E, kar etmiş yani buralarda. Eh bir zahmet olsun. Başka ne var elimde? Yani Dash var. Dash çok iyi durmuyor aslında ama ben yine de e, attım. Dursun elde dedik. Şu dipleri epey zorluyor. İhtimal arkadaşlar şu şu bölgelere kadar gelme durumu, yani on bantlarına kadar da e, dominans, Bitcoin tarafındaki dominans devam ederse gelme e, riski de olabilir. Ama nereden gelmiş zaten Dash? Şöyle bakalım. E, yani dört yüz seksen dolarlardan otuz dört dolara gelmiş. E burada da yavaş yavaş atalım. Bir de Dash'te şöyle hani dalga hareketlerini yaptığı için biraz trade etme imkanı veriyor. Şuradaki gibi değil. Ha, buradaki gibi bir sürece girerse e, o zaman çok süründürebilir yani. Onu söyleyelim. Ama dursun bakalım yani. İlla ki boğa gelince bir tepki verir herhalde, eşek değil ya. Değil mi? Mantığımız bu. Evet arkadaşlar, altcoin'lerle ilgili söyleyeceklerim bunlar. E, Bitcoin'de ben tutmaya devam edeceğim. Elimde e, şu an Bitcoin'de olan paramın hepsi kar. Hiçbir şekilde nakit e, bağlamadım. Altcoin'lere de bir miktar bağladım. E, biraz risk ettim. E, nasip diyoruz. Göreceğiz bakalım. Ben elimde tutmaya devam ediyorum. Süreçte elime para geçtikçe de altcoin'ler almaya devam edeceğim. Açıklamam bu şekilde olsun. E, bol kazançlar diliyorum. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere arkadaşlar.